Ee, gönüllülük dediğimiz şey e, karşılığını peşin alabileceğiniz bir şey değil. Yani insan e, gönüllü olarak yaptığı işlerde karşılığını öte tarafta alır, ahirette alır. E, ancak ben sizinle paylaşmak istediğim şey şu, e, bu dünyada karşılığını al, almış insanlardan biriyim. Bir yıl önce üç buçuk yaşındayken çocuğum e, kalbi durdu. Küçük çocuğumun ablası aslında e, paniğe de kapılmış. Hanım hemen yetişiyor. Bana da ulaşamıyorlar o zaman. E, ilk önce paniğe kapılmış ama hemen zamanı verimli de kullanmış. E, kalp masajı uygulamış. Yani bizim kursta öğrendiğimiz şeyleri evde tekrar etmemiz evladımızın kurtulmasına sebep oldu. Eh, evet, şu anda hayatta çocuğum, Allah'a çok şükür. O anlamda sağlığı da yerinde. Yani bize Allahü Teala deyim yerindeyse avans verdi. Ben gönüllü oldum ama Allah bana bu dünyada karşılık verdi.